Tamam Koray. Babam dışarıya çıkmama izin vermiyor.
Seni görmem lazım Yasemin. Çok önemli.
Ama baba...
Ya bak, ben eve yakın bir yerlerde beklerim. Sen de beni arayıp çıkarsın. Sonra da hemen geri dönersin eve.
Evden sadece 2-3 dakikalığına çıkabilirim. Çok yakına gelmen lazım.
Tamam, gelirim.
Kapı çalıyor, kapatmam lazım. Aa, Şükran teyze, hoş geldin. Ne zaman geldin?
Hoş bulduk. Sen bak bakayım bana. Ne öyle gözlerin kan çanağı gibi? Ağladın mı kızım sen? Neyin var senin?
Yok, hiç.
Şükran abla, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Ama nedir sizin bu haliniz Allah aşkına? Biriniz ağlama duvarı, öbürünüz Berlin duvarı.
Ben yorgundum, biraz uzanmıştım o yüzden.
Öyle olsun. Bak çok güzel yemekler hazırladım size. Bunları soğutmadan bir güzel afiyetle yiyelim de ben sonra çözerim sizin dilinizi nasıl olsa.
Buyurun abla, buyurun. Hoş geldiniz. Yasemin, gir içeri.
Kapı pencere açık. Arkamı dönmeye gelmiyor. Ortadan kayboluyor. Yeni yeni huyları peydahladı ya. Neredesin sen Beton? Sakın bana abimi ziyarete gittiğini söyleme. Bu saatte ziyaretçi almıyorlar, çok iyi biliyorum. Ya ne bu böyle kaç gündür ortadan kaybolmalar falan? Ha? Yeni yeni huylar mı edindin sen? Bana bak Beton. Abim senden bir şey istiyor. Sen de bunu benden saklıyorsan çok fena bozuşuruz ona göre. Bak zaten yeterince başı belada. Ya çıksın diye uğraşıyorum, sakın batırmayın. Ya iyi. Bir şey yok diyorsun.
Al şu poşetleri eve götür. Bir sürü işim var, yemek yapacağım. Sabah da gel yemeği al, abime götüreceksin.